Arkadaşlar e, bugün Six Guns çekeceğiz. Yanımda da Hilmi var. Hoş geldin Hilmi.
Evet. Online'da bağlanıp
Hoş geldin Hilmi. Hoş geldin Hilmi.
hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, e, bugün Six Guns çekeceğiz. Çok oyunculu.
Hı hı.
Çok eğlenceli bir bölüm olacak. İnşallah Hilmi'cim mavi takım ya da kırmızı takımda aynı takımda oluruz.
Evet. Adamları da taklaya getirdik.
Taklaya getireceğiz. Buradan Taklacı Tayfa ve Easter Games T V'ye çok selam söylüyorum. Selamlar.
Hı hı. Evet.
Selim abi ve Mete abiye. Evet, şimdi Six Guns hadi dol. Hadi dol.
Ben girdim.
Abi ben de geliyorum.
El Metedaro. Kan şarabına gir.
Kaç araba tamam. Şey kuru kafa.
Evet, girdim ben de. Geliyorum.
Evet, ben de geliyorum. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Saf. Çalış hadi.
Saf Çağdaş.
Hayır. Bana di- ba Çağdaş. Çağdaş. Hilmi bana saf dedi.
Girdik.
Ahır zamanı beni.
Abi dur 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 dur. Sen geldin mi?
Ben geldim abicim.
Mavi takımsın değil mi?
Mavi takımım.
Ben de.
Ee, abicim şey e, araya gel araya. Arada bir yer var hani.
Kırmızı takımın orada doğdum ben. Çok kötü.
Enas.
Geliyorum. Mavi takımın arasında mı?
Evet. Abi çok kötü. Of. Abi gel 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 gel. Gel.
Neredesin?
Tam bak e, kırmızı takım. Allah, kırmızı takımların oradayım. Bayrağı alacağım. Gel bak. Kırmızı takımların oradayım.
Bu musun?
Allah.
Aldın aldın. Koş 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 koş.
Koş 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 koş.
Kanka sen sık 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 sık. Orada eleman var.
Koş koş koş.
O sıksın.
Koş koş koş.
Arkamdasın değil mi?
Abi, abi kaçıyorum. Abi kaçıyorum. Abi kaçıyorum abi.
Kaç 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 kaç.
Abi kaçıyorum abi. Kullan, kullan, kullan. Kaç kaç kaç. Abi abi. Abi kaçıyorum, abi kaçıyorum, abi kaçıyorum, abi kaçıyorum.
Dinamit atıyorum senin olduğun yere.
At abi at. Ay, çok sinirlendim. Gel lan oraya.
Ağzına tüküreyim, bizim şeyi aldı kaçıyor eleman.
Lan, abi bizim bizim şey, yere doğru gidiyorum ben.
Hayvan. Neredesin lan sen?
Bizim yere, bizim takım da oraya gidiyor, gidiyorum.
Arkandayım hemen. Arana bak.
Tamam dur abi.
Oyun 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 oyun.
Ben de durmadım.
Oyun kafayı yedi.
Ben de durmadım.
Oyun kafayı yedi. Merhaba arkadaşlar.
Ah öldüm be. Öldüm. Çok kötü öldüm. Çok kötü öldüm.
Abi. Oyun kafayı yedi.
Çok kötü öldüm. Adam değişti beni resmen.
Oyun kafayı yedi şu an bende.
Hadi ben dirilmiyorum abi şu an.
Ne?
Dirilmiyorum hadi. Şimdi diril dedim. Lan diril dedim. Lan lan lan. Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ha? Sen kime artistlik yapıyorsun?
Geliyorum.
Sen kime artistlik yapıyorsun lan? Ha?
Evet arkadaşlar geri döndüm. Demin tablet kafayı yedi benim. Aa, Minecraft'a girdim.
Aa! Abi kaç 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 kaç. Abi öyle böyle sıkıyorlar lan. Ne biçim sıkıyorlar? Ne biçim sıkıyorlar?
Evet onlar hile Kaan'cığım.
Kaan'cım deme abi, Kaan de Kaan.
Kaan onlar hile hile.
Abi yalnız bayağı bir güzel sıkıyorlar lan. Adamlarda aynı silahlar var. Ama fena güzel sıkıyorlar.
Bende sende kaç T L var? dokuz yüz doksan sekiz. Bende iki bin yirmi T L var. Ağzına senin. Kaan arabana mı girdik biz? El Matadero değil mi? Matadero değil mi?
Yok ben şuraya girdim abi. Ben buraya girdim.
Sen burada mısın? Tamam ben de geliyorum oraya.
Şöyle bir yer var ya, oraya girdim ben.
Var güneşte. Şuraya bak, ben katılmış olursam bak oraya, tamam mı? Ben katılırsam şuraya bak. Tamam. Abi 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 abi, abi. Katılmadı.
Hazır. Abi çok kötü ya. Abi.
Geliyorum. Geldim.
Hangi takımsın? Mavi mi?
Galiba.
Ben şeyim.
Hangi takım olduğunu bilmiyorum.
Ben kırmızıyım.
Ben mavi.
Neredesin? Abi ben e...
Bak ben de kırmızıyım.
Oley.
Ya öldüm be.
Neredesin abi?
Gel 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 gel. Kırmızı takımın oraya çabuk. Bizim takımın oradalar.
Ben senin takımın. Aynen. Allah deş deş. Ne haber kan? K B R S mi senin adın?
Angust.
Angus. Angus.
Abi ben mavi takımın oraya gidiyorum. Mavi takımın oraya gel.
Aynen. Oraya gel abicim.
Gördüm seni. Oğlum oyun yine durdu. Allah belanı.
Ben de oyun kanka kafayı yedi şu an.
Guest mi senin adın?
Aynen de oyundan ayrıldım ben. Ayrıldım, çok da kötü oldu. Ben Clash of Clans'e giriyorum abi. Allah Allah. Clash of Clans sana da yükleyelim ya.
Yok abi ya.
<laughs> Asrın.
Abi bak bende ne var. Bak.
Heh.
Bak bende ne var.
Oo. Aha ikinci seviye barbar. Beş tane ikinci level barbar gönder.
Yukarıda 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 abi. Oo.
Ben şu an Clash of Clans çekiyorum. Bana kötü bir dalış yapmış adamlar.
Orada canıma değdi. Ne diyeyim? Adamı deliyorum, adamı deliyorum abi. Adamı delik deşik ediyorum. Oo helal bana. Neyse arkadaşlar ya, size bir şey sormak istiyorum ya.
Ben map'ten çıkmayacağım şu an.
Siz bu e, siz bu e, videoları hiç beğenmiyor musunuz? Yani benim de hoşuma gitmiyor ama ben gene de çekiyorum yani. Yani bir iki beğenim oluyor nedense. Yani kötü çekiyorsanız deyin. Yorumlarda belirtin. Ben bir daha çekmeyeyim yani.
Ben şu an çekiyorum da benim hiç beğenim yok.
Zaten koymuyorsun sen.
Aynen. Annem geldi bu arada Çağdaş.
Allah. Biliyorum.
Ay anam anam. Ben ne hale geldim ya bu klanda. Araştır bakalım.
Lan arkadan sıkıyorlar lan. Oo abi adam pompalıyla geldi.
Ne?
Adam pompalıyla geldi.
Sen ne yapıyorsun?
Of of.
Asrın nasılsın yazacağım ben.
Ne?
Yok ya arkadaşım.
Allah!
Seni ben
Öldüm. Abi bak tüfeğine bak. Abo gördüm.
Çocuklara ışık yapıyormuş. He. Işık vuruyormuş. Tabletlerle.
Neyse arkadaşlar bu videomuzda burada e, noktalayalım.
Ama benim bugün sıkıntı var akşamdan beri. Benim Mevlüt vardı evde bile gitmedim.
Ben de çekiyorum.
Görüşmek üzere. E,
Kaan sen Clash of
Raşit abi anne.
görüşmek üzere.
Clans indir, Clash of Clans çekelim ikimiz ya, tamam.
Ay için öyle bir sıkıntı var abi. Mevlüt falan
Ha?
Görüşmek üzere.
dedim istemedi. Hayır olsun.
E, görüşürüz.
Ne bileyim ben ay.
Bir gün Clash of Clans da gelecek arkadaşlar.
E, güzel bir
Kaan'la beraber.
O yüksek onun derece.
güzel bir e, video e, güzel bir eğlenme yaşadık.
Hepsi de oğlan çocuğu bunlar sıcak istemezler.
Güzel bir yaşamak yaradık.
Oğlan sıcak, oğlan çocuğu sıcak istemez. Bugün de
E, iyi bir video çektik. İyi bir e, eğlendik.
Ay, sıkıntılısın sen. Ay.
Arkadaşlar
E, görüşmek üzere.
Öyle. Hep dünden gezdim geldim mesela.
Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Mavi şeyli aldı.